Gwyn'in ateş çağında diğerlerinden sıyrılan dört şövalye vardı. İlk olarak ejderhalara karşı savaşta savaşan Hawkeye Gough. Avın heyecanıyla yücelirdi. Gökyüzünden devasa yayıyla ejderhaları koparırdı. Kısa süre sonra geriye kalan tek ejderhalar durmadan tekrar tekrar ziyaret ettiği anılarındaydı. Yerde savaşan kişi ejderha katili Ornstein'di. Taş ejderhanın derinlerine saplanabilen uzun, yıldırım şeklinde bir çapraz mızrak kullanıyordu. Bu mızrağın merak uyandıran tasarımı birçok kişiye sürgün edilmiş bir savaş tanrısı anımsatıyordu. Her ne kadar hiçbiri onun adını anmaya cesaret edemese de. Ve sonra yetenekleri önceki ikisinden önemli ölçüde farklı, gizli bir suikastçı olan Ciaran vardı. Güçleri ejderhalarla boy ölçüşmesine izin vermedi, evet. Bu yüzden ateş çağında Gwyn için görünmez bir katil olmaya karar verdi. Düşmanlarını geceleyin altın hançeriyle kör ediyor ve sonra gümüş hançerin acımasız zehriyle öldürüyordu. Ama gelecek insan çağında hiçbiri Büyük Şövalye Artorias kadar iyi donanımlı olamadı. Gwyn'i hiçbir şey, ne ejderhalar ne de onların düşmanları karanlık kadar korkutmuyordu. İnsanlığın karanlık ruhu ışığın efendisine korkuyla doldurdu. Çünkü Gwyn biliyordu ki bir gün ateş sönecek ve insanlık dünyayı miras alacaktı. Onun dünyasını. Bu yüzden hala zamanı ve gücü varken Gwyn dünyayı kendi lehine manipüle etmeye başladı. İnsanlık antik ejderhaları öldürmeye koyulanların arkasında durmuştu ve Gwyn sanki bir teşekkür olarak pigmelere ve insanlara dünyanın sonunda bulunan devasa yaldızlı bir şehir olan Halkalı şehri bahşetti. Duvarları dağlar kadar yüksek ve üstlerinde tanrılar tarafından yerleştirilen ölümsüz bir ejderha olan Midir bulunuyordu. Aşağıda Gwyn'in en küçük kızı, dünyanın sonuna kadar pigmelerin korunması için feda ettiği ve muazzam bir inanç ve güce sahip olan bir kadın Prenses Filianore uyuyordu. İlk bakışta bu eylemlerin iyiliksever olduğunu düşünebilirsiniz. Hatta bunların nazik olduğunu da düşünebilirsiniz. Ancak sonunda sadece Işık Lordu'nun bir oyunuydu bunlar. Duvarlar koruma amaçlı değildi. Ejderhanın ise karanlıkla savaşmak gibi ebedi bir görevi vardı. Ve Gwyn'in kızı Filianore babasını bir daha asla göremeyecekti. Halkalı şehrin amacı orijinal karanlık ruhun sahiplerini korumak değildi. Onları insanlığın karanlığını çevreleyen bir ateş halkası gibi hapsetmekti. Ve insanlık aslında bu karanlık mühür ile damgalanmıştı. Ejderhalara karşı savaştaki kahramanlıklarının açık kanıtlarına rağmen ölümsüz karanlık şövalyeler hizmetleri için asla ölmediler. Bu yüzden insanlıktan gelen tüm büyü zanaatlerinde ve büyülerde tek bir şey sabitti. Kendi özgür iradesine özlem duyan ve zincirlerine karşı kıvranan bir ruh.
Belki de bunun ilk örneği Deli Kral'dı. O yüce bir kraldı ve ışığa karşı isyan edenlerden biriydi. Ne suçlar işlediğine dair bir fikrimiz yok ama korkunç olmalılar çünkü Filianor'un şövalyesi Shira tarafından ölüme mahkum edildi. Ancak Deli Kral ölmek istemiyordu ve imkansız bir şekilde kendi bedenini mızrağın etrafında dolayıp ölüme karşı koydu. Shira'nın bunun karşısında yapabileceği tek şey ise onu zamanın sonuna kadar karanlık bir odada sessizce tutmaktı. Elbette Halkalı şehrin dışında başka insan şehirleri de vardı. Bunlardan biri dört insanın kralı tarafından yönetilen ve karanlık şövalyeleri tarafından korunan karanlık şehir Yeni Londa'ydı. Bu krallar öngörüleriyle ünlüydü ve hatta Gwyn'in kendi ruhunun parçalarını bile onlara bağışladılar. Böylece halklarını daha iyi yönetebildiler. Elbette bu da Yeni London'un tepesinde yatan şey için ışığın bir başka numarasıydı. Ancak Gwyn'in ateş çağına ölümsüzlerin kurban edildiği bir yer olan Ateş Balansı Tapınağıydı. Yani hiçbir insan şehrinin ateş çağına açık bir fayda sağlamadan gelişmesine izin verilmedi. Ve bunun en iyi örneği ışık büyülerinin altın diyarı olan Oolacile adı altında başka bir insan şehriydi. Işığın illüzyonları beslemek için manipüle edebileceğini ortaya çıkardılar. Bu keşif beraberinde büyüye niyetlerimizi gizletti. Hatta zamanın dokusunu bile bozdurabildi. Bu doğadaki büyüler önümüzdeki yıllarda tanrılar için büyük bir değer taşıyacaktı. Bu yüzden Oolacile gelişimini gizliden desteklendi. Gwyn'in panteonu için örnek bir şehirdi. Çünkü insanlığın Gwyn'in çıkarlarına hizmet etmeyi öğrenebileceğinin kanıtıydı. Böylece Oolacil'den bir grup misyoner, belki de bu şehirdeki sözde ışığın gücünü vaaz etmek ve güçlendirmek adına Halkalı şehre doğru yola çıktı. Bu misyonerlerden birinin adı Half-Light'tı ve memleketinin güçlü eserlerini kullanan yetenekli bir bireydi. O kadar iyiydi ki Filianor'un dikkatini kazanmayı başardı. Hatta efsanevi ejderha Midir'in ilgisini bile kazanacaktı. Bu yüzden Half-Light'ı Halkalı şehirde geriye kalmayı seçmesi ve kilisenin kaydedilen son mızrağı olması şaşırtıcı değildi. Half-Light'ın Halkalı şehri ziyaret etmesi ve hatta geride kalması gibi Halkalı şehirden belirli bir pigme için de bu durum aynıydı. Bu pigmenin adı Manus'tu. Oolacile yaptığı ziyaretin doğası hakkında hiçbir şey bilmesek de bildiğimiz bir şey var. Orada öldü. Ve Manus'un ilkel insan bedeni şehrin çok çok altında dinlendirildi. Işıktan ve diğer insanlardan uzakta. Manus hakkında fazla bir şey bilmiyoruz. Bildiğimiz çoğu şey ise etraftan bulabildiğimiz bilgiler ile ortaya atılan teorilerle birlikte geliştirildi.
Manus'un ölümünde Gwyn'in parmağının olmadığını hayal etmek zor. Özellikle de Gwyn'in emrinde bir suikastçı tarikatı olan Lord's Blade'in olduğu için. Lord's Blade'in liderinin de Ciaran olduğunu hatırlatalım. Gwyn'in düşmanlarını yerle bir ettiği belirtiliyor ve tabii ki Lord's Blade'i Manus'un gerçekten öldürdüğüne dair elimizde bir kanıt yok. Ama bunun suikastçilerin amacı olduğunu da iddia edebilirsiniz, değil mi? Durum ne olursa olsun gelgit değişiyordu. İnsanlık dünya düzenine ve hatta New Londa'ya karşı mücadele ediyordu. Bir zamanlar ölümsüzler için bir cennet olan bu yer, uçurum ve karanlık hayaletler için iğrenç bir üreme alanına dönüşmüştü. Bu ayaklanmanın merkezinde dört kralı etkileyen ve ölümsüz şövalyelerine insanlıklarını nasıl geri yağmalayacaklarını öğreten Kate adında bir yılan vardı. Bazı açıklamalarda karanlık hayaletlerin hepsinin en insan haline geldiğini bile söyleniyor. Ancak diğerlerine göre karanlık hayaletler insanların ve ruhlu olmayan her canlının düşmanıdır. İnsanlık çağa giderek yaklaşırken Gwyn'in başka bir şövalyesi onunla yüzleşmek için mükemmel bir şekilde donatılmış olarak belirdi. Büyük Şövalye Artorias. Krallığın hizmetkarlarına karşı daha sert vurmak için ağırlaştırılmış büyük bir kılıç, dövüş stillerini tanımlayan büyük bir kurt ve uçurum canavarlarıyla yapılan antlaşmaya göre Şövalye Artorias ve Sif meydan okurcasına insanlığın en kötüsüyle yüzleştiler. Yine de sonunda Dark Wraith'lerin yarattığı dehşet ancak tüm şehirlerinin feda edilmesiyle bastırabildi. Dört kralın gücü ve uçurumların dayanıklı. Öyleydi. Gwyn için şans eseri böyle bir güvenlik önleminin yıllar önce uygulanmasıydı ve böylece New London'un mühürcüleri suyun şehre hücum etmesini ve binlerce masumun onların eliyle ölmesini metanetle izlediler. Onları kontrol altına almak tüm bir şehir feda edildi. Çünkü onlar o kadar büyük bir tehditti. Ancak Gwyn, New London tehdidini askıya almayı başarsa da Oolacil'deki başlayan salgınla karşılaşmaya kimseye hazırlıklı değildi. Sanırım ilkel bir insan şehirlerinin altında gömülü olduğunu anladıklarında karşı konulamayacak kadar büyük bir cazibeyle kapılmış olmalılar.
İnanın ya da inanmayın, Oolacile uçurumu kendi üzerine çekti. Bu dişli yılan tarafından kandırıldılar. İlkel insanın mezarını devirdiler ve onun huysuz öfkesini kışkırttılar. Ne düşünüyor olabilirlerdi ki?
Ve geri geldiğinde barıştan olabildiğince uzaktı. Daha önce bahsettiğimiz insanlığın ham duygusu dışarıya doğru kabardı. Oolacile kasabalılarını bozdu ve Manus durdurulamaz karanlık bir uçurumun babası oldu. İlginçtir ki sanki bir şey arıyormuş gibiydi. Zaman ve mekanı bükerek aradığı şeyi bulamasa da bulduğu şey Oolacile Prensesi Dusk'tı.
Hala bana musallat olan uçurumdan gelen yaratığı düşünüyorum. Yeteneklerim berrak olmaktan uzaktı. Ancak bazı duyguları oldukça açık bir şekilde hissettim. Yürek burkan bir nostalji, kaybolmuş bir sevinç, bir saplantı nesnesi ve onu geri almak için samimi bir umut. Bu düşünceler uçurumdaki canavarlara ait olabilir mi? Ama eğer bu doğruysa, o zaman belki o da hiçbir canavar değildi.
Saplantısının nesnesi bir kolyeydi. Ve bu bizim elimizdeyken her şeyin kaybolduğu bir zamana geri çekiliyoruz.
Şuna bak, hangi uzak çağdan geldin? Senin kokun gerçekten çok insani ama dayanılmaz değil. Ben Elizabeth, bu kutsal alanın koruyucusuyum. Daha ilerisini göreceksin. Eski canavardan bir uçurum doğdu ve Oolacil'in tamamını yutmakla tehdit ediyor. Şehir kaybolmuş, uçurum yayılıyor ve insanlık doğalarının en kötü kısımlarına yenik düştü.
Gwyn, Manus ve onun uçurumunu duyduğunda tehdit ile başa çıkmak için gönderilen ilk kişi Artorias olmalı dedi. Sonuçta en donanımlı olan oydu. Ancak karanlık hayaletleriyle savaşmak ilkel insanın gücünden oldukça farklı. Bu yüzden Artorias yenildi ve geri çekilmek zorunda kaldı. Uçurum tarafından kuşatılan Artorias'ın son eylemi arkadaşını korumaktı. Sif'i büyük kalkanının ilahi gücüyle korudu. Sonucunda ise kolu kırıldı ve artık yükü taşıyamadı. Sonra Artorias'ın kendisi yenildi.
Hepiniz beni affedin. Çünkü size hiçbir faydam olmadı.
Şövalye Artorias bunu durdurmak için geldi. Ama böyle bir kahramanın karanlıktan tek bir mırıltısı bile yoktu. Hiç şüphesiz uçurum tarafından yutulacak, onun mutlak karanlığı tarafından alt edilecek. Gerçekten de uçurum durdurulamaz olabilir. Her şey kaybedilmişti. Ve yine de garip bir şekilde uçurumun yayılması gerçekten durdurulduktan ve Oolacile Prensesi Dusk mucizevi bir şekilde uçurumdan çıktıktan hemen sonra Artorias'ın adı bundan sonra efsaneye geçti. Oolacile Prensesini kurtarmak için uçurumu dağıtmak ve kendi hayatını tehlikeye atan bir şövalye. Bu tabii ki de bir yalan. Gerçekte prensesi Player yani biz kurtardık. Ve Artorias'ın mirasını da biz yerine getirdik.
Bu kulağınıza biraz tuhaf gelebilir ama uzun zaman önce memleketim Oolacil'de uçurumdan gelen bir yaratık tarafından kaçırılmıştım. Büyük Şövalye Artorias olmasaydı o zaman büyük ihtimal ölürdüm. Gerçekte olan bitenin çok azını gördüm. Çünkü duyularım çoktan kaçmıştı. Ama yine de Artorias'ta bir şeyler vardı. Mizahlarının belirli bir dengesi, Bu sizin benzerliğinize tam olarak uyuyor. Aman Tanrım, bu olabilir mi?
Bununla birlikte Manus'un acısı sona erdi. Ama Manus, Oolacil'de öldürdüğümüz uçurumun tek yozlaşması değildi. Ayrıca Artorias da vardı. Artorias'ın efsanesi bir yalan. Uçurumun babasını yenmedi. Yeni London'un karanlık hayaletlerini ortadan kaldırmadı. Uçurum durdurulamaz. Ve yine de asırlar sonra Artorias'ın efsanesi, ışığın ölmesine karşı öfkelenmeye devam eden bir Abyss Watchers lejyonuna ilham verecekti. Evet, Abyss durdurulamaz ama yine de ona karşı savaşıyorlar. Bu durumda bile Artorias'ın anısı, insanlığın yozlaşmışlarını aramaya ve öldürmeye ilham vermeye devam ediyor. O hala bir yerlerde. Ama efsanesi ancak ölümüyle kurtarılabilir ve düzeltilebilir. Artorias hakkındaki gerçeği yalnızca şövalye arkadaşları biliyordu. Ama ruhunu ve sırrını mezara götüreceklerdi. Ve Artorias'ın ruhu insanlığın en kötüsü tarafından bozulurken onun ruhunu kurtaran insanlığın en iyisiydi. Yani biz. Ve Oolacil'in kahramanı biz hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolacaktı. Neredeyse bu dünyaya ait değilmiş gibi. Çünkü gerçekte ait değildi. Ve asırlar sonra iki kilitli kapının bir orman koruyucularının koruduğu kapının birliğinin ardındaki büyülü bir ormanın derinliklerinde eski bir kedi gerçeği söyleyecekti.
Artorias'ın efsanesi bir uydurmadan başka bir şey değil. Karanlığı aşmak mı? Bu sadece bir peri masalı.
Alvina, Artorias'ın efsanesini küçümsemeye hevesliydi. Çünkü kahramanlar ve haydutlar onun mezarını aramaya başlamıştı bile. Uçurum yürüyüşünün tekniğini öğrenmek uğruna bu kahramanlar ve haydutlar, yani biz, onun mirasını kirletecektik. Ve aslında Alvina'nın dünyaya henüz gençken kurtarmaya yardım ettiği Sif'e zarar verebilecektik. Yıllar sonra yollarınızın tekrar kesiştiğinde Sif'in neler hissettiğini hayal edin. Uçurumu aramakla yükümlüsünüz ve Sif de sizi durdurmakla yükümlü. İçinizden biri ölmek zorunda kalacak. Çünkü Sif size Artorias'ın ahdini gönüllü olarak veremez. Belki de ölümde arkadaşı Artorias ile tekrar buluşabilir. Bu ilk videomda bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ufak tefek hatalarım olmuştur büyük ihtimalle. Başka duymak istediğiniz hikaye veya başka bir oyundan bir karakter varsa lütfen bana söylemeye çekinmeyin. Çok teşekkürler ve şimdiden iyi günler.